Serkan Bey, hazırım ben, çıkalım mı?
Çıkalım. Eda, görüşürüz.
Kolay gelsin.
En az iki gece bile bana gelsen şahane olur.
Bir dakika, böyle bir opsiyon varsa...
I might just hit it through a horse. That's on my element. I like boss skin.
Annen. Yine annen. Haklı annen. Meşgule atıyorum, arıyor. Meşgule atıyorum, yine arıyor. İyi ki gerçek nişanlım değilsin. İyi ki.
Eda çok güzelsin. Hayranım sana Eda.
Vallahi sinirlendiriyorum beni. Vuracağım bir tane ağzına şimdi. Kalk, ne oluyor? Mehmet çök. Çök çök. Diz çök.
Sen
Seni kıskanmıyorum.
Bu kıskanmamış halin yani. Öyle mi?
Neler olabileceğini sen düşün. İyi ki varsınız.
Ya burası kızlar dayanışması. Senin ne işin var?
Gruplara ayrılmamız gerekiyor.
Benim grubum belli. Leyla ile Melo tabii ki.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar.
Bakma bana öyle.
Hot.